Günaydın arkadaşlar. Bugün güne Zümrüt Hanım'la başlıyoruz. Zümrüt Hanım sabah temizliğinde. Mamasını yedikten sonra kendisini temizliyor. Çok tatlı değil mi? Kuzum benim. Afacan Bey geldi. Zümrüt. Zümrüt. Bir de kedilere pis derler arkadaşlar. Ne kadar güzel kendisini temizliyor. Baksanıza. Zümrüt. Pişt. Hafta içi karma aşısı yapılacak. İç dış parazit aşıları yapıldı. Çok şükür ağzı da iyileşti. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı da unutmayın.